Herkesin de merakla beklediği modellerden bir tanesi Apple Watch Ultra 2 modeli. Aslında birinci nesle göre tasarım olarak çok büyük bir farkı yok. En büyük farklardan bir tanesi, ilk bakıştaki en büyük farklardan bir tanesi rengi. Çünkü daha önceki model titanyum renginde kullanıcılara sunulmuştu. Bu model ise siyah renkli bir titanyum olarak kullanıcılara sunuldu. Aslında bu koyu rengi diyebiliriz. Ama tabii ki işin arka planında yeni nesil özellikler var. Şimdi bu özelliklere hemen sizlerle birlikte bakacağız. Hemen ekranına baktığımız zaman 49 milimetrelik bir ekran bizi karşılıyor ki önceki modelle aynı. Ancak burada önemli bir farklılık var. O farklılık da aslında ekranın parlaklığı. 3000 nitlik bir parlaklık sunuyor. Bu da özellikle güneşli ortamlarda, ışığın yoğun olduğu ortamlarda ekranın çok rahat bir şekilde görünmesini sağlıyor. Diğer özelliklerden bir tanesi de benim dikkatimi çeken, o da geliştirilen çip. Artık bu modelde S9 SiP adında yeni nesil bir chipset bulunuyor ki bu chipsetin en büyük özelliklerinden bir tanesi daha önceki nesle göre %60 daha fazla transistör bulunması ki bu da hız anlamına ve performans anlamına geliyor. Böylelikle %30'luk bir performans artışından söz ediliyor. Aynı zamanda tabii ki bu çipe bağlı olarak da yapay zeka çipi dediğimiz Neural Motor adındaki çip de geliştirilmiş durumda, hızlandırılmış durumda. İşte yapay zeka üzerinden öğrenme sağladığı zaman bunu da iki kat hızlı bir şekilde yine bu akıllı saat modeli yapabiliyor. Değinmek istediğim diğer bir özellik ise geliştirilmiş pil ömrü. Bu modelde artık tek şarjda 36 saate kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz. Yani 1,5 günlük bir kullanımdan bahsediyoruz ki ben mesela geceleri takmıyorum. Takmadığım zaman 2 gün, 2,5 güne kadar aslında bu modeli tek şarjda kullanabiliyorsunuz. Tabii düşük pil modunu alırsanız da o zaman 72 saate kadar tek şarjda bu modeli kullanabilmeniz mümkün.